Bunu hep ifade etmeye çalışıyoruz. Hazreti Gazali buyuruyor ki, ve iyyâke nesta'in'den sana bir kapı açılmıyorsa, Ya Rabbi ben her şeyimi senden istiyorum. Hidayetimi, istikametimi, nimetimi, devletimi, her şeyimi A'dan Z'ye senden istiyorum Ya Rabbi. Sen bunu ısrarla, bu isteğini bildirmene rağmen en az günde kırk tane dilekçe veriyorsun namazlarda Cenab-ı Hakk'a. kırk rekat namazda hep bunu okuyorsun. Bu dilekçene bir cevap gelmiyorsa, İyyâke nesta'in kapısı açılmıyorsa, hiç zaman kaybetmeksizin İyyâke na'budu'ya geri dön diyor Gazali. Anca sana ibadet ederim, kulluğum sanadır, ihlasım sanadır, itaatim sanadır. Buraya geri dön. Bak ki orada ne tür bir eksiklik, bir açıklık, bir gedik, bir yanlış var. İyyâke na'budu'yu düzelt, sonra sana o İyyâke nesta'in kapısı açılsın. Çünkü vaat etmiş. Ud'uni istecib lekum. Sen istersin de biz vermez miyiz buyuruyor adeta Cenab-ı Hak. Sen samimiyetle istersin, sebeplere yönelerek istersin, ihlas ile istersin, yüzünü yere koyarak istersin, istersin de vermez miyiz biz? İnna Allah la yuhliful mi'ad. O vaadinde hulfetmez. Ne buyurmuşsa o. Sözünden dönmez Cenab-ı Hak. Efe de buyurmuş ya, Aval Efe, Kuddise sırrı, rızasını ivende, rızasını istediğinde, arzuladığında rızasını vermez mi diyor.
Sen hakkın kapısında canlar feda eylesen, emrince hizmet etsen, hak ecrini vermez mi? Sen bu dava için canını ortaya koyarsan, varını ortaya koyarsan, onun emrine uygun hareket edersen de o senin karşılığını vermez mi? Hakkını yer mi? Haşa. <clears throat> Evet. İyyâke nesta'in'den kapı açılmıyorsa İyyâke na'budu'ya geri dön.